Arkadaşlar yeniden. Şimdi Roblox'un High School oynayacağız arkadaşlar. Giriyorum.
5 dersi kaçta başlıyor kardeşim?
Daha var.
9 dakika mı?
19.
Ne? Arkadaşlar 19 dakikada videoyu kesmesi gerekiyor Barış'ın.
Arkadaşlar 19 dakikadan az sürer diye düşünüyorum ben.
Evet, az oynarsan az sürer.
Arkadaşlar başka Roblox videolara gelmek istiyorsanız yorumlarda yazın.
Gelmesini diyecektim.
Gelmesini istiyorsanız.
Arkadaşlar bu arada bizim şu şey çok bayağı izlenmiş kitap videomuz. Ondan bir tane daha istiyorsanız yorumlara yazın lütfen.
Boy boy boy.
Arkadaşlar bir kahve istiyorsanız yorumlara yazın lütfen.
Arkadaşlar bu da saçma odam.
Arkadaşlar annem arkada.
Evet. Arkadaşlar bilgisayardan tabletimi tutarak çekecektik ama kardeşim yolunu buldu.
Daha iyi bir yöntem buldu kardeşi. Çok zekidir.
Yolunu buldu. Arkadaşlar başkarken böyle oluyor.
Biraz araştırma yapınca buldum diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunu nereden bulacağım derseniz Roblox oyunun adı.
Roblox'u indiriyor musunuz?
Arkadaşlar şöyle yazıyor. R O X R R'nin R'si O X.
Yani.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla R yapmışım. Yapmışım.
Elif, bakıyor musun bana? Ayrı mı
Arkadaşlar bana görev verdi, yapıyorum görev. At.
Arkadaşlar burası bütün soğan koktu.
Niye acaba?
Niye acaba?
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 Ben de merak ettim. Arkadaşlar birazdan okula gideriz. Eve gideriz biz. Junior.
Arkadaşlar burada böyle duman sesleri geliyor.
Sonra. Arkadaşlar bu da kedim. Adı Müdür.
Duman diyeme bakmayın. Ateş sesi.
İsim.
Ocak sesi.
Fruit. Bir orange. Bir tane de apple. YouTube'da İngilizce meyveleri öğreniyoruz. Bayıldım.
İngilizce meyveleri mi öğreniyorsunuz Barış?
Evet, apple orange dedik. Arkadaşlar.
Strawberry'yi de ekleyin lütfen. Ouch. Öptüm. Nasıl bir şey olmaz bilmiyorum.
Hala bir şey olmaz diye büyütsene. Bu o kahve mi?
Arkadaşlar çok büyük oldu. Şöyle Elif'e de göstereceğim.
Bütün kan.
Elif bakar mısın?
O ne? Ay dondurma.
Bir sürü. Ye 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 ye.
Arkadaşlar burada kan akıyor. Pardon, etin kanı.
Gerçekten.
Yanlış anlamayın lütfen.
Et kanı. Et kanı nedir ben anlamadım.
Ben her türlü kanı severim.
Arkadaşlar sizce Fire Station'ı mı alayım? Fire Truck'ımı. Arkadaşlar ben Fire Station almak istiyorum. Aslında carriage de alabilirim arkadaşlar. Şunu bak. Şu carriage. Arkadaşlar benim en çok istediğim Luxury Model House.
Elif, karıştırır mısın şeyi?
Benim loftum var arkadaşlar. O biraz büyük bir ev. Onu arkadaşlar bakın bunlarla. Starting. Ege falan. Açayım mı? Arkadaşlar bana çıkan soru geldi.
Aç, aç, aç. Dış ses konuştu yine.
Arkadaşlar ben onun yerine araba ya da ben arkadaşlar ev almak için biriktiriyorum paramı. Ya da arkadaşlar bunlardan da alabilirim. Arkadaşlar Drag Motorcycle'ı çok beğendim.
See you.
Şeyleri götürsene.
Diyor.
Ne?
Bunları götürsene.
Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de size motosikletimi göstereceğim.
Arkadaşlar akşama gerçekten bileklik videosu yapacağım. Kesin.
Arkadaşlar diye diye bir hal oldum.
Ben de öyle oldum. Kesinlikle akşama bileklik videosu çekeceğim. Barış tabletini buraya bırakacağım. O yüzden daha rahatlıkla çekebileceğim. Ay daha ne rahatlıkla ne demek. Kafam karıştı arkadaşlar. Çok konuştuğum için oluyor.
Arkadaşlar Osman'la da bir video çekeceğim.
Ben de Zeynep'le çekeceğim. <laughs>
Hala karar verdi. Arkadaşlar biz karar verdik. Murder Blocks ya da Murder Party oynayacağız. Bir bakalım.
Dur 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 dur.
Çok çalışıyoruz.
Sorry.
Arkadaşlar bunu istemezdim ama yapmalıyım. Ye de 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 de.
Kerim'dir.
Kapat Elif kapıyı.
Arkadaşlar ben yine geldim.
1 artı 1, 1. 2 artı 4, 6.
Barış, derse gireceksin, bitmedi mi bu oyun?
11.
Aa, classroom. Ay, classroom. Ders.
13. 15.
Toplama mı bu?
4.
4.
7.
5.
Ay yanlışlıkla 4'ü işaretledim. 8. Ve 10.
10.
9 olsaydı keşke, ben 9 yaşındayım. Elif 10 yaşında.
Evet, benim yaşım.
Şanslı.
<laughs> Yani bu sene 10'a giriyorum arkadaşlar.
Ay.
Şu an 9'um da.
Arkadaşlar ben 4 bike'ı almayı planlıyorum. 4 bike.
Ders.
Arazim. Arkadaşlar bu.
Arkadaşlar bu oyun ne zaman bitecek acaba?
İstediğimiz kadar oynayabiliriz bunu.
Yani sonsuz diyorsun.
Evet.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Ay burada bir top var. <laughs> Koştur koştur.
Bu mutfakta tek kaldım. Gitti. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar yeni bir oyuna başlamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben arkadaşlar bu kanalı çok çok az önce yaptım arkadaşlar. Bu kanalı yapalı o kadar çok olmadı. O yüzden arkadaşlar ben de oyunlarda geliştim. Size geliştiğim anları gösteriyorum. Arkadaşlar bunlarım var. Bunlarım var. Sadece bir tane. Arkadaşlar ve en sevdiklerim arabalarım.
Barış Bey dersten bekleniyorsunuz.
Niye daha dersime var? 10 dakika var.
O zaman beklemiyorsunuz daha.
Bip.
Nerede bu?
Koş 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 koş.
Arkadaşlar hava çok güzel bu arada.
Size göstermek isterdik ama kamerayı açamıyoruz.
Açabiliyoruz da şu an açamayız videoda.
Evet. 100 100 100 100 100 100 100 100 100.
Bütün güneş vuruyor.
Arkadaşlar yüzebildim.
Eyvah. Bana iki tane.
Biri anneannem.
Hayır, o zaman bir tane daha.
Arkadaşlar böyle oldu.
Hayır. Biri senin, biri anneannemin.
Reset çekmem gerek.
Her şey oldu ama.
Hayır. Sana da yoktu.
Ay ben yapıyorum.
Bana çabuk çek.
Arkadaşlar bowling'e git diyor. Ben bowling'e gidiyorum. Bunlar da görevler arkadaşlar. Arkadaşlar drive 10.000 stats diyor. Ben de sürücü. Sür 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 sür. Galiba arabayla demek istedi. Arkadaşlar arabalara bakın ama. Yok arkadaşlar, ben bu arabadan alacağım kesin. Hakan'ım. Vay arabaya bak. Arkadaşlar ben de arabalara bakacağım. Şu. Ha, arkadaşlar ben bir comment alacağım arkadaşlar. Bir de Velociata. Velociata'dan alacağım arkadaşlar. Arabamı çıkartma zamanı. Arkadaşlar bu ücretli bir araba galiba. Wow. Kanatlarım dışarıdan çıkıyor. Arkadaşlar 11 dakika olmuş. Niye haber vermiyorsunuz? Tabii arkadaşlar siz haber veremezsiniz. Konuşamıyorsunuz şu anda. Siz konuşsanız da ben duyamıyorum. Arkadaşlar niye ünlü gibi davranıyorsun diye sorarsanız. Arkadaşlar ne yapayım? Ünlü olmak istiyorum. Ünlü konuşuyorum. Böyle bir şey hayalim var. Arkadaşlar okula ayıracak zamanım yok. Bankaya gitmem gerekmiyor. Sinemaya gerekmiyor. Arkadaşlar bowling'e gitmem gerekiyor. Bikes and more. Bowling, bowling, bowling. Arkadaşlar bowling'i bulamadım bir türlü. Geri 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 geri. Din din. Arkadaşlar bowling burada olabilir. Bakayım ben. Hop. Heh. Yok arkadaşlar burada da değilmiş.
Arkadaşlar Wing nerede? Wing yok.
Barış, bırak artık onu.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenenler olursa yazmayı unutmasın. Görüşmek üzere.